Sonunda uzun bir süredir cennet gibi bir adada yapmayı planladığınız seyahatin zamanı geldi. Bavulunuzu hazırladınız, uçağa bindiniz, indiniz ve otele giriş yaptınız. Ama buradan sonra her şey yokuş aşağı gitmeye başladı. Burası şimdiye kadar kaldığınız en kötü otel. O an aklınızda olan tek şey ise otelin neden bazı beklentileri karşılamadığını merak etmek. Daha iyi mini barlar. Evet, kabul ediyorum, mini barların içindeki şeyler pahalıdır. Daha da kötüsü bazı otellerde atıştırmalığı yemeği bırakın, elinize alıp baktınız diye ücret kesen mini barlar bile vardır. Bunun yanı sıra çoğu mini barda sağlıklı atıştırmalık seçenekleri de çok azdır ya da hiç yoktur. Fakat bazı oteller konuklarına odada olmasını istedikleri atıştırmalıkları seçme olanağı vermektedir. Bunu daha fazla otel yapsa daha iyi olmaz mı? Ücretsiz su. Diyelim ki odanızdaki mini barda bulunan o güzel acılı cipsleri mideye indirmeye karar verdiniz. Ama bir anda diliniz yandı ve gözleriniz acıdan sulandı. Fakat görünürde içebileceğiniz tek bir damla su dahi yok. Otelin musluklarından su içmemeniz konusunda uyarıldığınız için tek seçeneğiniz minibardaki çerezlerden bile daha pahalı olan suyu içmek. Ama su insanın en temel ihtiyaçlarından biridir ya. O yüzden otel odanızda küçük bir şişede ücretsiz su ikramı olması güzel olmaz mıydı? Elektrikli perdeler. Uzun bir uçuştan sonra uyumak zor olabiliyor. Özellikle de birkaç saat dilimi değiştirdiğiniz için yaşadığınız uyku sersemliğini hesaba katarsanız. O yüzden otel odalarında koyu renkli perdelerin bulunması bir zorunluluktur. Ancak konukların konforu için bu perdelerin elektrikli olması gerekir. Hiçbir şey uyanıp yattığınız yerden tek bir dokunuşla odaya biraz güneş ışığı alabilmekten daha keyifli değildir. Hatta daha iyisi bunu sesli komut vererek yapmaktır. Netflix bulunan televizyon. Televizyonlarda sınırlı sayıda kanalların olduğu zamanları hatırlıyor musunuz? Evet, çok korkunç zamanlardı biliyorum. Ancak günümüzde dilediğiniz an dilediğiniz yerde izleyebileceğiniz çeşitli çeşitli filmler ve televizyon programları var. O yüzden 21. yüzyılda olduğumuz şu günlerde kaldığınız otelde en sevdiğiniz uygulamalara erişebilmenizi sağlayan bir akıllı televizyon bulunmalıdır. Ayrıca ücretsiz olarak izlenecek Netflix yayınına da kimsenin itirazı olmayacaktır. Yastık seçenekleri. Kaldığım odanın şık bir dekorasyonu olmasını severim ama açıkçası güzelce uyuyabilmeyi çok daha fazla tercih ederim. Ve tatil yaparken isteyeceğim en son şey yastık yüzünden yaşadığım boyun ağrısının tatilimin tadını çıkarmamı engellemesidir. Bazı oteller farklı yumuşaklıklarda olan ve hatta farklı kokular içeren yastık seçenekleri sunar. Ama ne yazık ki bu hizmet henüz birçok otelde bulunmuyor.
Beyaz gürültü aleti. Peki ya dünyanın en güzel yastıkları bile iyi uyumanızı sağlamıyorsa? O zaman huzuru bir beyaz gürültü aletinde bulabilirsiniz. Okyanus dalgalarının veya uzaktaki bir gök gürültüsünün sesleriyle uyumak gerçekten çok rahatlatıcıdır. Uyumlu prizler. Yabancı bir ülkedeki otelinize geldiniz. Tüm seyahat programınız, biletleriniz ve haritalarınız telefonunuzda. Ancak şarjı %10'dan daha az ve telefonunuzu şarj etmeniz gerekiyor. Ama o da ne? Duvardaki priz şarj aletinize uyumlu değil. Eyvah! O yüzden otellerde her şarj aletine uyumlu prizler ve adaptörler bulunmalıdır. Bu sayede dünyanın neresinden gelirseniz gelin, cihazınızın asla şarjsız kalmayacağını bilirsiniz. Akıllı telefon hizmeti. Başınıza gelebilecek en kötü şeylerden biri de başka bir ülkeye gidip telefonunuzun orada çalışmadığını görmektir. İşin iyi yanıysa günümüzde birçok otelin odalarına çalışan bir akıllı telefon bırakmasıdır. İçinde haritalar, tren tarifleri ve bir sürü rehberlik bilgisi olan bu telefon, konakladığınız süre boyunca yanınıza alıp kullanmanız için size tahsis edilmektedir. Modern anahtarlara geçiş. O eski sallanıp tıkırdayan oda anahtarlarını ya da ikide bir kaybettiğiniz veya günde en az bir kere arıza çıkaran kart şeklinde anahtarları unutun. Oteller artık cep telefonlarını dijital anahtar olarak kullanmaya başladı. Telefonunuzdaki bir uygulamayla Bluetooth üzerinden kilide bağlanıp tek bir dokunuşla odanızın kapısını açabiliyorsunuz veya otel havuzuna erişim sağlayabiliyorsunuz. Asansörlere anahtar kartla erişim. İlla ki anahtar kartlar kullanacak olan bir otel bu kartları ek bir güvenlik önlemi olarak sadece asansörleri kullanacak kişilere, yani konuklara ve personele tahsis etmelidir. Hatta daha da iyisi bu sistemi bir telefon uygulamasına dahil etmektir. Eller serbest oda teknolojisi. Bir otel odasındaki en pis şeylerden bazıları televizyon kumandası ve elektrik anahtarlarıdır. Temizlik personeli genellikle en göze çarpan şeyleri siler, yatağı yapar vesaire. Ancak uzaktan kumanda ve elektrik anahtarları genellikle ihmal edilir. Yani tüm elektronik aletleri sesle veya akıllı telefonla etkinleştirmek daha iyi olmaz mıydı? Mümkün olduğunca mikropsuz yaşamanın kimseye zararı olmaz, değil mi? Robo hizmetler. Oda servisinden bir şey istiyorsunuz ve kısa bir süre sonra kapınız çalınıyor. Kapıyı açıyorsunuz ve sevimli küçük bir robotun yemeğinizi getirdiğini görüyorsunuz. Evet, bu teknoloji sanki 22. yüzyıla girmiş gibi görünen bazı otellerde zaten kullanılıyor. Robot teknolojisine geçmek, verilen hizmetlerin çok daha hızlı gerçekleştirilmesini sağlar ve çok yoğun çalışan otel personeline boş zaman kazandırır. Ayrıca birçok konuğun kapıyı bir robota açarken kendini daha güvende hissedeceğine de eminim.
Tabii bu çılgın bir bilim insanının koridorun ucundan gönderdiği kötü bir robot değilse. Yazıcılar. Otelde konferans odalarıyla toplantı salonları olmasının ana nedeni iş için gelen konuklardır. Yani odalarda konukların kullanımına hazır olan basit yazıcıların olması da mantıklıdır. İster bir sunum için çıktı almanız gereksin, isterse sadece biniş kartınızı yazdırmanız gereksin. Bu yazıcıları kullanabilirsiniz ve bu cihazlar her konuk için yararlı olabilir. Ütü veya buhar makinesi. Otel odasına adımını atan herkesin içine balık istifiyle dizdiği kıyafetlerini taşıdığı bir valizi vardır. Ve eminim ki kırışık kıyafetler çoğu konuk için sıkıntılı bir durumdur. Özellikle de az önce bahsettiğim iş insanları için. Ancak neredeyse hiçbir otelde ütü veya buhar makinesi yoktur. Halbuki bu cihazlar bir odanın standart ekipmanı olmalıdır. Diş macunu ve gargara. Otellerde, tuvaletlerde bulunması gereken temel şeylerin çoğu vardır. Yani şampuan, sabun, saç kremi, hatta bazen losyon dahi bulunur. Peki neden daha fazla otel ücretsiz diş ve ağız hijyeni ürünleri sağlamıyor? Özellikle de havalimanlarında birçok insanın diş macunuyla gargarasına el konulduğu bugünlerde. Saç kurutma makinesi. Biliyorum, biliyorum, otel odalarındaki banyolarda genellikle bir saç kurutma makinesi vardır. Ancak kendi saç kurutma makinesini bavuluna sığdıramayan herkes, otelinkini kullanmanın nasıl bir çaba gerektirdiğini bilir. 21. yüzyıla gelmişiz ve hala otel odalarının banyosunda normal çalışan bir fön makinesi bulamıyoruz. Pes doğrusu. Kütüphane. Bu listede olması pek beklenmeyen bir şey olsa da kütüphane, kitap kurtları için gerekli bir şeydir. Ödünç alabileceğiniz küçük bir uluslararası kitap koleksiyonu, otel deneyiminize harika bir katkı sağlayabilir. Peki tatildeyken en sevdiğiniz kitabın elektronik bir kopyasını ödünç almaya ne dersiniz? Hem bu kütüphanelere şehir rehberleri, sözlükler ve aklınıza gelebilecek diğer bir sürü yararlı kitap da eklenebilir. Elektrikli otomobil şarj noktaları. Dünya giderek daha çevre dostu ve sürdürülebilir yöntemlerle seyahat etmeye yöneldiği için yollara her geçen gün daha fazla elektrikli ve hibrit otomobil çıkıyor. O yüzden dünyanın dört bir yanındaki otellerin de bu büyüyen teknolojiyi destekleyecek olanaklara sahip olması gerekir. Ancak ne yazık ki günümüzde sadece sınırlı sayıda otel bu araçların ihtiyaç duyduğu şarj noktalarına sahip. Wi-Fi. Evet, bugünlerde Wi-Fi bağlantısı olmayan bir otel bulmak zor. Ancak buradaki sorun birçoğunun sağladığı internet hizmetinin son derece ağır olması ve hatta bunun için ek ücret istemeleridir. Ya da size sınırlı bir kullanım süresi verilir. O yüzden çevrim içi olarak doğru dürüst bir şeye bakamazsınız bile.
Daha da kötüsü ise bu bağlantının sadece belirli alanlarda çalışıyor olmasıdır. Her telefonun uluslararası kullanımı olmadığından iyi bir Wi-Fi bağlantısı elzemdir. Posta hizmeti. Diyelim ki bol bol alışveriş yaptınız, bir sürü hediyelik eşya aldınız ama bavulunuzda onlar için yer yok. Böyle bir durumda kıyafetlerinizin bazılarını otelde bırakmak veya bir bavul daha satın almak zorunda kalmanıza gerek olmamalı. Oteller evinize gönderilmesini istediğiniz tüm eşyalarınızı koyabileceğiniz özel bir kutu sağlamalı. Evcil hayvan kiralama. Hepimiz evimizden uzaklara yolculuk etmişizdir ve bazen gezegenin bir ucundayken kendimizi yalnız hissetmişizdir. Ancak bunu önlemek isteyen bazı otellerin odada size arkadaşlık etmesi için ufak bir ücret karşılığında akvaryum balığı kiralamanızı sağlayan bir programı var. Peki ya tatil sonunda isterseniz sahiplenip eve götürebileceğiniz bir kedi ya da küçük bir köpeğe ne dersiniz? Belki de daha fazla otelin böyle bir hizmet sunabilmek için yerel hayvan barınaklarıyla işbirliği yapması gerekiyordur. Yani olmaz demeyin. Hey, bugün yeni bir şey öğrendiyseniz videoyu beğenin ve bir arkadaşınızla paylaşın. Ve işte beğeneceğinizi düşündüğüm diğer videolar. Sadece soldakine veya sağdakine tıklayın ve hayata olumlu bakın.